Devam edeceğiz. Güneş'te son 3 yılın en büyük patlaması gerçekleşti. Gelişmeyi Güneş Dinamikleri Gözlemevi, böyle bir gözlemevi varmış, o duyurdu.
Orbit around the sun. Although the spacecraft will be protected with a 4.5-inch thick, 500,000 degrees Celsius or higher.
Güneş'te 2017'den bu yana en güçlü patlama meydana geldi. Patlamayı Güneş Dinamikleri Gözlemevi tespit etti.
It's
Yapılan açıklamada Güneş'te gökbilimcilerin en güçlü patlamaların bir küçüğü olarak sınıflandırdığı M sınıfı patlama görüldüğü belirtildi.
1976, Helios 2, the second spacecraft to be launched by the space agency to study the sun, flew as close as 43 million kilometers to the surface of the sun.
Bilim insanlarına göre uzun bir duraklamadan sonra Güneş'te patlamaların olması ve lekelerin ortaya çıkması önemli.
In contrast, NASA's new mission will get much closer to the sun.
Bunun yeni bir güneş döngüsünün başlangıcının işareti olabileceği ifade edildi.
Now, for reasons currently unknown, the corona is hundreds of times hotter than the surface of the sun, with temperatures at 500,000 degrees Celsius or higher.
Güneş patlamaları yeterince güçlüyse GPS ve iletişim sinyallerinin yer aldığı atmosfer katmanında düzensizliklere neden olabiliyor.
It's also behind the solar wind, a constant stream of charged particles that can impact life here on Earth.
Uzmanlar, Güneş'te meydana gelen patlamaların kesin sayılarını ancak birkaç aylık gözlemden sonra belirleyebiliyor.
NASA's new mission is slated to launch in the summer of 2018. The probe will fly past Venus.